Bu elimizde kalan müşterilere ait olan saatlerde örneğin Swatch'ımız var, Rado'muz var, Seiko'larımız var, Romanson'umuz var. Eski antika tamamı dış kasası gümüş olan saatlerimiz var. Şimdi bu emanet saatlerin alınmaması tamirciler ve alanımızdaki, sektörümüzdeki sanatkar arkadaşlarım için, bütün saatçiler için şöyle bir risk ve sıkıntı var. Buralarda bizim emeklerimiz ve paralarımız bağlı. Her biri tamir edilmiş, her birine hem emek harcamış hem parça takmış. Bu aynı zamanda da sermaye kaybı. Her şey bir tecrübe değil mi hocam hayatta? Bu saat Osmanlı döneminden kalma bir saat. Muhtemelen kullanan kişinin dedesinden, büyük dedesinden kalan bir saat. Bize bu tamir için geldi. Bunun revizyonunu yaptık, aksını tamir ettik. Ama 25 senedir bizde bekliyor bu saat. Bu saatin ne kadar eski bir saat ve tarihli olduğunu anlamak için fiyat etiketini de görebilirsiniz. Bu fiyat etiketinde gördüğünüz gibi 4000 TL yazıyor. Yani bugünün 40 TL'si. Bu saat TL bazında 30-35 sene önceki fiyat. Bu YTL olduğumuz zamandaki fiyat 3 lira 50 kuruş. Bu da TL zamandaki daha önceki saat 15.000 TL. Burada bir başka örneği göstermek isterim. Burada da o zamanki parayla 2 lira olan bir değeri yazmışız. 2 milyon TL gibi bir para yazılmış. Muhtemelen 20 liralık bir tamir. 1976 senesinden beri de babamdan kalan miras olarak bu saatçiliği de devam ettiriyorum. Yaklaşık 44 yıldır bu sahada hizmet veriyoruz. Zannediyorum bütün saatçilerin ortak sıkıntılarından bir tanesi bu. Çoğu insan saatin çabucak yapılıp tamir edilip hemen kendisine iadesini ister. Ama bir müddet sonra almayı unutanlar, hasta olanlar, belki de ölenler. Çünkü başladığımız 76 senesinden bu yana yüzlerce, binlerce saat biriktirdik elimizde. Bunlar yaklaşık olarak doldursanız 2 tane kutuyu doldurur. Bunlar emanet olarak verilmesi hasebiyle alamazsınız, satamazsınız, atamazsınız. Böyle işte emanet olarak bu saatlerin sahiplerini senelerdir biz de bekliyoruz. Ha, gelirler mi, gelmezler mi?
Sahiplerini bulabilir miyim bilmiyorum. Ama emanete ihanet olmaması için bu emanetleri muhafaza ediyoruz. 1976 senesinin 6. ayından itibaren, çünkü birçoğu o zamanlar tarih de attığımız için biliyorum. 76 senesinin 6. ayından itibaren elimde kalan saatler var. Hepsi tamir edilmiş, çalışır vaziyette ama sahipleri gelip almadığı için belki de öldüler, bilemiyorum. Bunların muhafazasını devam ediyoruz. Ben 5 sene önce böyle bir hesap çıkarttım kendim. Hani dedim ki bunların arkasındaki değerler ne kadar tutuyor? Yani bu saatlerin içerisinde 4 sene 5 sene önceki rakam 78-80 bin lira civarında bir alacak söz konusu. İkinci ellerinde fiyat farkı çok fark eder bizim sektörümüzde. Ama burada en düşük saat şu anda almaya kalksanız 150 lira civarında bir saattir. En yüksek saatte iki tane Rado ve bir tane de mesela burada en eski markalarımızdan bir tane Rado'muz var. Sadece o iki saat için mesela Rado'yu ve Rolex'i söyleyeyim. Rado'nun 1786 İsviçre frangı yaklaşık 15 bin lira civarında bir TL bazında değeri var. Rolex'i hesaplarsanız gümrük vermeden alabilirsiniz 3250 dolar ama bayisinden alırsanız 6250 dolardır fiyatı. İki olay yaşadım. Bir arkadaşım 8 sene sonra geldi, müşterimiz. Bana sorduğu saati önce aradım. Yakın tarihte yapılan saatlerin içerisinde bulamadım. Ondan sonra müsaade istedim. Ertesi gün bu eski saatlerin içerisine atmışız. Dedim ne oldu, niye 8 sene sonra hapse girdiğini öğrendim. Hapisten çıkınca saatini iade ettik. Bir de babası ölen bir aile geldi. Babasının vefatından 3 sene sonra benim saatçi hoca arkadaşım vardı dedikleri için geldiler, duvar saatini bizden teslim aldılar, şükürler olsun. Teslim edebildik. Bu saatler şu anda almaya kalksanız, satmaya kalksanız değer olarak en az 500-600 bin lira değerinde bir rakamla değerlendirmeniz mümkün. Bu bir milli servet. Şimdi emanet olduğu için satamıyorsunuz. Başkasına ait olduğu için de imha edemiyorsunuz. Böyle bunların hepsini tabiri caizse korumak ve muhafaza etmek durumundasınız. Peki nereye kadar? Ben şu anda 60 yaşındayım. Dolayısıyla 5 sene, bir 10 sene daha Allah ömür verirse ancak götürebilirim bu işi. Burayı devretmeye çalıştığım zaman muhtemeldir ki yenilerini devredeceğim. Ama bunları gelen alan olmazsa totallerini parça olarak veyahut da ikinci el alım satım yapan bir kişiye devredip bütün kıymetli karşılığını, yani değer olan fiyatlarını, parasını bir hayır kurumuna hibe edeceğiz. Başka çıkar yolumuz kalmıyor. Bu Rado'nun kaplama saati, bu da Rado'nun seramik saati. Rado'nun şu andaki orijinalinin fiyatı 1786 İsviçre frangı.
Sadece kol saatleri değil. Şu gördüğünüz duvar saati 10 senedir bizde. Şu saat 25 senedir bizde. Bunların da ikisi de İsviçre'den geldi.
Birini böyle, bir tanesini de karşılıklı şöyle yaparsan
Zaten tarihi saatler, el yapımı. Bunlar da tamiratları yapıldı ama sahipleri gelip almadı.
anladın değil mi demek istediğimi? Yani karşılıklı yaparsan olur.
8-10 senedir de bunları bekletiyorum.
Veya şu.
Bu gördüğünüz saatler sadece bir tanesi. 4 kutu bundan var. Yani böyle plastiklerin tamamı ağzına kadar dolu. 2 kutuda bunun yarısı kadar olan çekmeceyle muhafaza ediyoruz. Binlerce saat şu anda elimizde emanette bekliyor. Sahiplerini bekliyoruz inşallah.